Aman Allah'ım. Dünya kadar iş var. Ben bunları nasıl bitireceğim? Kutuyu arıyordum, buradaymış.
Abi çiçekler hazır. Başka ne var?
Hmm, şekerlemeler. Koş.
Şekerlemeler yok, evet.
Parvati canım, misafirlere verilecek ikramları hazırla.
Binbaşı, seninle konuşmam gerek, çok önemli.
Ne oldu? Sakladığın başka şeyler de mi var?
Hayır. Sadece senden özür dilemek istedim. Ama şu da var binbaşı. Shantanu. Onda bir şey var.
Paro, sana birdenbire ne oldu? Önce bana bağırdın, çağırdın, kaç kere tartıştık. Beni onun iyi olduğuna inandırdın. Şimdi de diyorsun ki...
Evet binbaşı, biliyorum ama onda bir şey var. Ters bir şey var.
Kahve! Sıcak kahveler geldi.
Kahve mi? Şatatbi, ben sana çay yapmanı söylemiştim. Bu evde kahve içen kimseyi bulamazsın.
Ne yapalım, ben çay yapmayı bilmiyorum. O yüzden kahve yaptım. Hadi alsana. Sen de bir tane iç. Kahve?
Merhaba Bayan Kavşalya. Nasılsınız?
Paro, sizin eve geldiğimizde gördüğümüz çocuk var ya.
Shantanu mu?
Evet. Onu hatırladım. Nerede gördüğümü artık biliyorum.
Nerede?
O senin...
E, efendim?
Alo? Alo?
Bayan Kavşalya, sizi duyamadım. E, ne, ne dediniz?
Parvati, buradaki işin bittikten sonra tatlıları ve şekerlemeleri de hallet hayatım. Nikah için aradılar, yarım saate kadar geliyorlar. Bakıyorum da bir tek çayı yapmışsın. Parvati, sana söylüyorum. Nereye daldın?
Yok yok bir şey.
Tamam canım. Burada işleri çabuk bitir. Çayı da sakın unutma. Ben gidip bakayım salonda durum nedir.
Maitri neredesin?
Geldim.
Bayan Kavşalya, ben de size ulaşmaya çalışıyordum. Şimdi söyleyin, dinliyorum.
Kızım çok iyi hatırlıyorum. Ben o çocuğu bir burada gördüm. Senin ilk düğününde. O da oraya gelmişti.
Düğünüme mi?
Evet. Hatta torunumun çektiği fotoğraflarda bile var. Sana hemen gönderebilirim.
Evet, hemen gönderin, bekliyorum.
Olacak iş mi şimdi, bu şarj bitti. Nerede bu? Sakin ol Paro. Daha hiçbir şeyden emin değilsin.
Seni daha önce gördüm ben. Bir yerde karşılaşmış mıydık?
Şu çocuğa bak. Biz onu daha önce bir burada görmedik mi?
Evet, aslında düşündüm de yüzü çok tanıdık geliyor.
Bu fotoğraf kimin? Shantanu Varun'un yanında. Varun bir haindi, kaçakçıydı. O zaman Shantanu B S D'de olamaz. Buraya arkadaşının öcünü almaya gelmiş olmasın? Ne yapacağım? Gidip her şeyi doğrudan sorsam mı acaba? Hayır, hayır. Eğer Tecavat'ın adamlarından biri ise onun kadar zeki ve kurnazdır. Ve, ve onun kadar tehlikeli. Ben, ben önce Rudra ile konuşmalıyım, en doğrusu bu.
Parvati, peder geldi. Bu da gelin hanım için. Alın bakalım.
Sakin ol Paro. Şimdi çok dikkatli davranmalısın. Benden şüphelenmemeli.
Parvati, gel hediyelere bak. Hepsi tamam mı?
Ne oldu?
Abla, Rudra'yı gördün mü?
Evet, işi varmış dışarı çıktı. Neden? Her şey yolunda mı Paro?
Şey, evet. Abla, sana Shantanu ile ilgili bir şey söyleyeceğim.
Söyle tabii, ne oldu?
Şey...
Gelin hanım, alt tarafı süt getireceksin. Ne kadar bekleyeceğiz? Bir an önce törene başlamamız gerekiyor. Hadi çabuk.
Tabii anne, hemen getiriyorum. Çabucak dönerim ben.
E, amca?
Söyle Parvati. Aslında iyi ki geldin. Şu tören tepsisini getirir misin?
Hı hı.
Parvati, neyin var? Endişeli gibisin. Ne oluyor kızım?
Anne şey...
Merhaba. Merhaba.
Anne, Rudra'ya onu aradığımı söyler misiniz lütfen? Çok önemli.
Hı hı.
Samrat abi. Samrat abi.
Affedersin. Çok özür dilerim. Çok çok özür dilerim. Özür dilerim.
Şadapti, hemen dönerim. Ablam sorarsa odasına gitti bir şey alacak de, tamam mı?
Pis bir koku alıyorum. Parvati neden bu kadar endişeli?
दिल की धड़कन सुनी।